Arkadaşlar, yepyeni bir eğitim videosundan daha herkese merhabalar. 30 gün sürecek 20 videodan oluşan eğitim kampımızın 5. bölümündeyiz arkadaşlar. Bu bölümde Forex risk yönetimini işleyeceğiz. Geçenki bölümlerde temel analizler, teknik analizler, Forex nedir ve dahasını işlemiştik arkadaşlar. Bu hafta için son eğitim videomuz bu olacak. O yüzden herkesin ve herkesin 5-10 saniye videoyu durdurarak bir abonelik, bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmasını bekliyorum. Bu eğitim kampımızda da çok güzel şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten isteyenler de gerçekten çokmuş. Bunu da hissediyorum mesajlardan. Teşekkür mesajlarından olsun. Diğer güzel dilek mesajlarından. O yüzden yolumuza tam gaz devam edeceğiz haftaya da. Haftaya daha detaylı konularda da beraber olacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden beğenileri, yorumları hallettiysek arkadaşlar, bugün neler yapacağımız hakkında biraz konuya giriş yapalım isterseniz. Forex'te arkadaşlar risk yönetimi çok çok önemlidir. Bana kalırsa borsadan, kriptodan da aynı şekilde risk yönetimi açısından Forex daha değerli bir platformdur. Neden? Acemi bir şekilde Forex'e giren kişilerin genelde ilk tecrübeleri kötü oluyor arkadaşlar. Neden diyecek olursanız tabii ki kaldıraçlı bir piyasa demeyeceğim. Burada kontrat sayıları, yani lot sayılarının anlamları büyük oluyor arkadaşlar. Ne kadar bir lot ufak gibi dursa da bir lotun anlamı aslında siz orada yüklü bir tutar alışveriş yapmış oluyorsunuz. Bunu çoğu acemi yatırımcı bilmediği için ya yüksek karlılıklarla karşılaşıyorlar ya da yüksek zararlarla karşılaşabiliyorlar. Sizlere arkadaşlar bu videoda Forex'e yeni başlasanız da uzun süredir yapıyorsanız da nasıl bu risklerden arınıp en makul şekilde trade yapabilirsiniz Forex platformunda. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar Forex piyasalarında işlem yaparken yatırımcıların en fazla dikkat etmesi gereken konu risk yönetimi. Dediğim gibi tüm bu formasyon, teknik, temel analizlerin dışında önce bir risk kontrolü, risk yönetimi yapacağız arkadaşlar. Hesaba yatırılan parayla açılan pozisyon büyüklüğünü uygun şekilde oranlayarak etkin bir risk yönetimi uygulanmalı arkadaşlar. Öncelikle bakacağımız nokta budur. Pozisyon büyüklüğü de lot, yani hacim diğer isimleriyle diyebiliriz. Not arkadaşlar, kaldıraç oranı karlılık veya zararlılığı etkilemez. Onu da isterseniz hemen bir anlatalım. Forex'te kaldıraç nedir arkadaşlar? Buradan herkese duyurumdur. Çünkü bu çok çok yanlış anlaşılan bir şey. Kimle konuşsam, kime bu tür sorular sorsam kaldıraç oranını çok kötü tabirliyor aslında. Aslında dediğiniz gibi o kadar da kötü bir şey değil. Forex piyasalarında sıkça kullanılan ve genelde yatırımcılar tarafından risk unsuru olarak görünen kaldıraç. Bir örnek üzerinden gidersek arkadaşlar.
1'e 100 kaldıraç oranlı bir hesap düşünelim. Bu hesabın içinde de 1000 dolar bakiye olsun arkadaşlar. Yani bu Ahmet kişisi bu sermaye ile açabileceği maksimum pozisyon büyüklüğünü 100.000 dolara çıkarmış olur. 1'e 100 kaldıraç seçerek. Burada tekrar tırnak içine alayım, maksimum pozisyon büyüklüğü. Yani hesabının ulaşacağı üst limitleri arttırmış olur. Aslında burada kar zararı etkileyecek hiçbir şey yapmamış olur. Sadece hesabındaki limiti yukarıya doğru arttırmış olur. Atıyorum siz 5 gram altın alabiliyorken artık 50 gram altın alabiliyor olacaksınız gibi düşünebilirsiniz en basit şekilde. Bu da sizin otomatikman ne kadar zorlarsanız bütçeyi tabii ki de karlılık da artacaktır, zararlılık da artacaktır. Şimdi o kısma da geçecek olursak karlılık ve zarar etkileyen faktör lot yani hacimdir. En uygun lot rakamları da sermayeye göre arkadaşlar. Burada kendi tecrübelerime göre burada döktüm arkadaşlar. 200 dolar civarlarında 0.01 lotlarla işlem alırken bakiyeniz arttıkça lotu büyütebilirsiniz. Ki sizin bakiyeniz uygun lotlarda zaten aşağıda yazıyor. Ben arkadaşlar bu lotları tepe seviye olarak yazdım. Yani bu lotun aşağısında işlem alırsanız daha da güvenli olabilir. Ama daha az kazanç ve daha az zarara ulaşmış olursunuz. Bu lotların üstüne çıkarsanız da risk faktörü devreye girer bu bakiyeye göre. Bunu da bildirmek isterim arkadaşlar. Kar al ve zarar durdur noktalarının önemi çok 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 büyüktür arkadaşlar. Çoğu kişi kar al ve zarar durdur kullanmadığı için hesabım patladı, hesabım gitti gibi yorumlarla da karşılaşabiliyoruz bildiğiniz gibi. Forex'e yeni başlayacak olacaktır. Hala yapanlar olabilir, tecrübe sahibi olanlar. Zarar durdur arkadaşlar. Sizin kendiniz için bu işlemi nerede sonlandırmak istediğinize dair bir seviye vermeniz gereken bir yerdir arkadaşlar. Diyelim fiyat 2005 olsun. Siz 2000'e zarar durdur yazdığınızda 5 puanlık bir düşüş gelirse işlem orada zararla kapanır. Peki şimdi diyeceksiniz ki hocam neden işlemi zararla kapatmak için bir seviye yazıyoruz? Çünkü biz burada riskimizi ayarlamazsak daha da kötüye gidebilirdi. 1990'a düşebilirdi, 15 puan düşebilirdi, 20 puan düşebilirdi. Bizim aslında burada yaptığımız kısaca bir ticaret. Biz burada 2 kaybetmeyi göze alarak 5-6 kazanmaya çalışmalıyız her zaman. Ana mantık bu olmalı. Bu mantığa da göre burada zarar durdur noktası, sol verdiğim görselde zarar durdur noktası 2000 olursa kar al noktası en az 2020 olmalıdır. Yani bunun 3 katı olmalıdır arkadaşlar. 5 puan zararla gitmesini düşünüyorsam 15 puan karı hedeflemeliyim ki bu makul bir ticaret olsun bizim için. Dediğim gibi biz burada asla kumar oynamıyoruz arkadaşlar. Forex kumar platformu asla değildir.
Tamamen yatırım yapmaya yönelik burada hamlelerimiz devam ediyor. Bunları da yatırıma dönüştürebilmek için dediğim gibi risk yönetimi faktörlerini uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Uygun lotlar kullanıp kar zarar, zarar durdur noktaları kullanıp riskini minimize ederek yatırıma devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki risk yönetiminin gerçek faydaları nelerdir? İşleme girmeden önce ne kadar kazanılacağından ziyade ne kadar kaybedeceğimizi görmek. Yani siz burada 5 puanı seçtiğinizde kendi şaşırmayacağınız bir tutarı seçersiniz arkadaşlar. Bu nasıl ticarette, tekstilde olsun. 100 kilo pamuk aldım. Bunu satacağım. Belki pamuğun fiyatı düşebilir arkadaşlar ve o malı elden çıkarmak zorunda kalabilirsiniz. Burada siz bir zarar ediyorsanız da sizin aslında orada 5 kazanma ihtimaliniz var ki siz o pamuğu alıyorsunuz. Kimse zarar edeceğini bile bile bir iş yapmaz. Forex de aynı bu şekildedir. O yüzden risk yönetimi yaparsanız dediğim gibi 1'e 3 oranı her zaman en faydalısıdır. Bazen bazı işlemlerde 1'e 2 olabilir. Bir zarar göze alırsınız, 2 zarar, 2 kar hedeflersiniz. Bunlar kendi tercihleriniz olabilir. Ama benim önerim 1'e 2 veya 1'e 3'tür her zaman. Rüzgarın savurduğu yere değil planladığınız doğrultuda ilerlersiniz arkadaşlar. Burada da neden bahsediyoruz? İşlemler karla kapanır, zararla kapanır, grafikler yukarı gider, aşağı gider. Bunlar önemli değil. Sizin bir planınız, bir stratejiniz varsa ons altından örnek verelim. Yukarı çıkacağını bekliyorsanız bu doğrultuda işlemler alırsınız arkadaşlar. Gidip 3 lot 5 lot açmazsınız. Bakiyenize göre 0.50 lot olur, 1 lot olur, 0.01 olur. Bu seviyelerde açarsınız. SLTP'nizi yazıp hedefinizi beklersiniz. Bu da planladığınız doğrultuda ilerlemenizi sağlar. Forex'ten kaybettiren acemiliklere yer vermemiş olursunuz arkadaşlar. Zarar durdur yazmadığınızda bir işlemin yukarıya gidebileceği oranı varsa da aşağı da düşebilir arkadaşlar. Bu ihtimalde göze almanız gerekiyor. Bu yüzden zarar durdur her zaman sizin bakiyenizi koruyan bir şeydir. Bunu da kullanmanızı tekrardan önemli söylemek istiyorum. Düzenli ve stabil kazanç hedefiyle yatırım yapar, kumar oynamazsınız arkadaşlar. Bizim de haftalık işlemlerimize bakacak olursanız gayet tüm işlemler yerli yerinde ve lotları ince detaylarla ayarlanmış bir şekildedir. Ve benim her zaman hedefim düzenli ve stabil kazançtır. Asla bir günde 10.000 dolar, 15.000 dolar kazanalım hadi arkadaşlar dediğimi duyamazsınız. Çünkü ben her zaman düzenli ve stabil kazancı hedeflerim arkadaşlar. Bunu zaten hedeflemeyenler uzun vadede kaybetmeye mahkumlardır diyelim. Bu eğitim videosundan da bu kadardı arkadaşlar. Öğrenebildiyseniz, sizlere bir şeyler katabildiysem güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese güzel hafta sonları. Gelecek hafta detaylarına inerek Forex eğitimimize tam gaz devam edeceğiz.